Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size full deniz manzaralı, giriş katından, orta katından ve teras katından full deniz manzaralısı ve banyoda bile küvette otururken deniz manzarası eşliğinde duş alabileceğiniz bir villa tanıtacağım. Hemen arkamda görmüş olduğunuz villa üç artı iki. Fakat iki tane salon fazla derseniz dört artı bire bir tane salonu oda da yapabilirsiniz. Sadece bir kapı koyacaksınız. dört artı bir villa tanıtacağım. Villamızın hemen fiyatını söyleyeyim. yedi milyon dokuz yüz bin T L. Bunda pazarlık payımız var. Şimdi burası hakkında bilgi vereyim. Burada hem sağımızda hem solumuzda hem de arkamızda üç adet villa bulunuyor. Fakat bu villaların olduğu sitenin ön kısmında dairelerimiz var. Toplamda yirmi, yirmi yedi tane e, konutun bulunduğu, bu yirmi yedi tane konutun sadece üç tanesi villa olduğu bir sitedeyiz. E, güzel ortak bir havuzumuz var. üç tane villanın kullandığı. Yani üç villaya bu havuz boyutu küçük derseniz bile eğer, buradaki villa sahipleri sezonda on günlüğüne on beş günlüğüne geliyorlar. E, yani sürekli villaları dolu, yaz kış dolu e, bir durumu yok arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Hemen arkamda görmüş olduğunuz villa. Bu üç villadan size tanıtacağım olan villanın diğer iki villaya göre arsa payı daha fazla. Hemen şöyle benim sol çaprazımda ve hemen sağ çaprazımda e, villanın üç tarafında kapsayan bir bahçe alanı var. Birazdan e, bahçe alanını beraber gezeceğiz. Daha sonra iç detaylara bakacağız. E, vi-, videoda göreceğiniz bütün mobilyalar fiyata dahil. Fiyatımızdan da pazarlık payı var. E, ayrıntıları kaçırmamak için izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum. Şöyle ön cepheden tekrardan villayı gösterdikten sonra arka kısmına doğru gidelim. Yani bu villanın girişi arka kısma, dağ kısmına bakıyor. Ön cephesinde girişimiz var fakat e, açılır kapanır kapılarla, sürgülü kapılarla giriş yapabiliyoruz. Şöyle hemen villamıza doğru gidelim. Bu görmüş olduğunuz yol sadece bu villanın sahibinin çıkabileceği yol. Hemen şöyle denize bakarken sağ tarafında küçük bir bahçe alanı diyebileceğimiz bir yer var. Burayı biraz masraf yaparak düzleyip bahçe alanı haline getirebilirsiniz, topraklaştırabilirsiniz. Hemen şöyle arka cepheden tekrardan villayı gösterdikten sonra hemen şöyle bahçe alanına doğru gidelim. Gerçekten çok geniş bir bahçe alanı var fakat bakımsız. Yani burayı e, düzeltip çimleştirdikten sonra mükemmel bir e, görüntü sağlayacaktır. E, nereden baksanız bu villanın toplam bahçe metrekaresi en az üç yüz metrekaredir. üç yüzü de geçiyordur. üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi arasında bir metrekare bahçe alanı var. Hemen Buradayken şöyle geniş açıyla tekrardan bahçe alanını gösterelim. Ve daha sonra villamızın iç detaylarına doğru gidelim. Yani yedi milyon dokuz yüz bin T L, üç artı iki, dört artı dört artı bire de çevirebileceğimiz havuzlu, tam müstakil bir villa arkadaşlar. Gerçekten fiyatı çok uygun. Fakat e, hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Kişisel aracınız yoksa bu villayı size önermem. Çünkü buraya minibüsler geçmiyor. Kişisel aracınızın mutlaka olması gerekiyor. Bu ayrıntıyı da vereyim. Yoksa eğer bu videoyu burada kesebilirsiniz. İzlemeye devam etmeyebilirsiniz. Hemen şöyle çelik kapıdan giriş yapalım. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen bizi geniş metrekarelere sahip salon alanı karşılıyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Ve bu salon alanından alt kata e, uzanan bir boşluğumuz var. Bir galeri boşluğumuz var. Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki hemen şu sağ taraftaki villamız bu galeri boşluğunu komple arkadaşlar şu şekilde kapatmış. E, karşı duvara kadar galeri boşluğunu iptal etmiş ve salon alanını daha çok büyütmüş ve bu alana masa sandalye atıp mükemmel deniz manzarasıyla e, bağlantı kurmuş diyebiliriz. Hemen şöyle geniş açıyla tekrardan salon alanını göstermek istiyorum. Salon alanından çıkabileceğimiz masa sandalye atılmaz fakat e, mola vermek için, sigara, çay, kahve içmek için bir balkon alanımız bulunmakta. Balkon alanını da gösterdikten sonra bu üst kattayken şöyle geniş açıyla bir havuz alanını göstermek istiyorum size. Şöyle daha sonra salon alanına tekrardan bakalım. Ee, şöyle göstereyim geniş açıyla. Yani zaten mobilyalar olduğu için salonun büyüklüğü kendini gösteriyor. Ee, ayrıntı vermeye gerek yok. Siz de görüyorsunuz zaten. Bu salon alanından çıkabileceğimiz deniz manzaralı bir de balkon alanımız var. Gayet geniş. Hemen şöyle sol köşede bir barbekü alanı var. Yani benim size tavsiyem, buraya alacak kişiye tavsiyem, şu barbekü alanının hemen yanındaki demir korkulukların bir metre kesip buraya bir merdiven eşliğinde bir kapı yapabiliriz. Bu bahçe alanına çıkabilmek için gayet keyifli olacaktır. Hemen şöyle balkon alanını bu köşeden de göstereyim. Ve mükemmel deniz manzaramız. Benim kadar net görebiliyor musunuz bilmiyorum fakat mükemmel bir deniz manzaramız var. Devam edelim. Bu katta bulunan Amerikan mutfak kısmına geçelim. Hemen şöyle U şeklinde giden lavabomuz, hemen yanında bulaşık makinemiz, doğu cephesine bakan bir penceremiz ve mutfak dolabımızın devamı. Şöyle buzdolabı, üçlü setimiz, hemen şöyle göstereyim.
Gayet güzel kullanışlı bir mutfak alanı. İstemediğiniz takdirde ayrı mutfak, şuraya şu boş alana bir kapı yapıp burayı ayrı mutfak halinde de dönüştürebilirsiniz. Şimdi üst kata çıkan merdivenlerimiz, alt kata inen merdivenlerimiz. Biz hemen alt kattan devam edelim. Alt kattaki odaları göstermek istiyorum. İki adet odamız, bir adet salon diyebileceğimiz bölüm var. Hemen karşımızda bahsettiğim salon alanı, ikinci salon alanı. Burayı eğer dediğim gibi istemiyorsanız dört artı bire çevirebilirsiniz. Hemen şu duvarın ara kısmına bir kapı yapıp buraya ayrı bir oda haline getirebilirsiniz. Ama şu an ki mal sahibi buraya salon şeklinde kullanıyor. Klimalarımız var, koltuk grubumuz gayet güzel. Merdivenlere iner inmez hemen şöyle göstereyim. Hemen sağ tarafta bir odamız ve banyo V C'miz var. Hemen şöyle odayı geniş açıyla göstereyim. Bu odadan havuz alanına çıkabileceğimiz açılır kapanır bir kapımız bulunmakta. Hemen geniş açıyla da göstereyim. Şöyle iki tane iki kişilik yatağımız var. Hemen şöyle elbise dolabını göstermek istiyorum. Ve bu odanın hemen yan kısmında bu katın ortak kullanım banyo V C alanı var. Hemen şöyle merdivenlerle banyo V C arasında bir boşluk var. Buraya çamaşır makinesi koyulmuş. Ve hemen ortak kullanım banyo V C alanını göstermek istiyorum. Elektrik yok şu an, o yüzden net bir açıyla net bir şekilde göremeyebilirsiniz. Lavabomuz hemen karşısında duşakabin yerimiz ve klozetimiz. Yani bu duşakabin küçük derseniz boydan boya da bir duşakabin yapabilirsiniz. Çünkü karşı kısmı boş. Bu boşluğu da değerlendirebilirsiniz. Hemen diğer odamıza geçelim. Diğer odamızda gene iki tane iki kişilik görmüş olduğunuz gibi yatağımız var. Karşısında bir elbise dolabımız var. Hemen şöyle tekrardan göstereyim. Birinci odada olduğu gibi bu odadan da havuz alanına çıkabileceğimiz bir kapımız var. Ve bu odada güzel geniş bir balkon alanımız var. Balkon alanının sol tarafındaki bahçe payı da bu villaya ait. Şöyle havuz alanını tekrardan göstermek istiyorum. Balkon alanını geniş açıyla göstereyim. Ve daha sonra villamızı gezmeye devam edelim. Bu odayı da tekrardan bu açıdan da gösterdikten sonra merdivenleri çıkalım. Ve son odamız, son banyomuz ve son teras alanımıza doğru ilerleyelim.
Fıtı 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 fıtı.
Merdivenleri çıkar çıkmaz hemen karşımızda teras alanına çıkan kapımız, sol tarafında banyo, sağ tarafta ise odamızın kapısı bulunmakta. Banyomuz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yatak odası kadar geniş. Girer girmez hemen sol tarafta duş alabileceğimiz bir alan. Hemen onun karşısında klozetimiz ve hemen karşıda lavabomuz ve şöyle göstermek istiyorum. Mükemmel bir deniz manzarası bulunmakta. Hemen şöyle tekrardan Büyüklüğünü görmeniz için bu açıdan tekrardan banyoyu göstereyim. Şöyle merdiven boşluğunu göstermek istiyorum. Ve hemen merdivenleri çıkarken sağ taraftaki odamıza devam edelim. Mükemmel bir oda. Çok büyük boyutlara sahip. Şöyle bir elbise dolabımız var. Yani giyinme bölümü olarak tasarlanmış şimdiki mal sahibi. Geniş, kullanışlı. Hemen odamıza doğru gidelim. İki kişilik büyük bir yatak. Hemen şurada bir makyaj masası diyebileceğimiz. Hemen şurada da koltuğumuz var. Bunların olmasına rağmen çok geniş boyutlara sahip bir oda. Güzel bir deniz manzarası var. Ee, koridordan da teras alanına çıkılıyor. Bu yatak odasından da teras alanına çıkılıyor. Hemen şöyle geniş açıyla teras alanını gösterdikten sonra bu teras alanının hakim olduğu deniz manzarasını göstermek istiyorum. Benim kadar net göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani bütün Akbük'e hakimiz neredeyse. yedi milyon dokuz yüz bin T L'ye dört artı bir diyebileceğimiz havuzlu, güzel, konforlu, eşyalı bir villa. yedi milyon dokuz yüzden de pazarlık payımız var. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.